Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizinle kargo videosu hazırlayacağız. Tabii kargo videosunu hazırlarken de makasımı aradım, bulamadım. Hala bakınıyorum yani. Hala bakınıyorum. Bakalım. Allah'tan hayırlısı. Bir tane buldum, şu. Bu da öbürünü ne yaptım bilmiyorum. Nereye koydum. Kayıp ne kadar zor arkadaşlar. Allah insan kaybı vermesin. Başka zor. Şimdi pardon. Kargo kime ait olacak? Kargo Hatıce Bektaş Hanım'a ait olacak arkadaşlar. Hatice Hanım'ın kargosu ne? Her şeyi koyacağım arkadaşlar. Hatice Hanım'a biliyorsunuz ben büyük olan bitkilerimi önce kesiyorum. Çünkü diğerleri o esnada büyüyor. Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Şunların köklenmeleri bilmem ne kökleme nasıl? Şu benim anaçım olsun. Bakın. Şu da büyük. Şu da büyük arkadaşlar. Onu bitkiler biraz büyümüşler. Bismillah. Ayeniyumlardan başlayayım. Gönderebileceğim türdeki ayeniyumlardan başlayayım. İnce uçlusu olsa daha iyi olur da şu makası. Nereye koydum bulamadım ya. Aramadığım yer kalmadı. Bakın arkadaşlar, kısmete bakın. Şurada yine yaprak kırıldı ama şurada varmış. İki tane kargo hazırlayacağım. İkisine de var. Videodan önce kime hazırlayacağımı söylemeyeceğim. Şimdi Siyon. Arkadaşlar Siyon. Şöyle gördüğüm bütün türlerden.
Bakın arkadaşlar bunun daha güzelini bulabilirim içeriden. Bunun da daha güzelini bulabilirim. Çünkü şu renkli verigate olan graptolardan ismini bilmiyorum arkadaşlar. Şu da Picros, yine o da renklilerden. Şöyle arkadaşlar leş kaktüslerim çok güzel. Bunların içerisinde siz bakmayın özel türlerde var. Fakat ben yersizlikten büyüyeni gönderiyorum. Hani böyle büyüyüp de ortalık çayır çimen olsun diye beklemiyorum. Şundan göndereyim dedim ama o kadar su gibi ki. Şimdi Fred biliyorsunuz benim olmazsa olmazlarımdan. Fred koyayım. Başka Fred var mı? Çünkü bir tane daha kargo göndereceğim. O göndereceğim kargo içinde bize Fred lazım. Genelde bugün mesela bir kargo yapmışsam arkadaşlar, o kargoya koyduğum her şey herkeste aynı olsun istiyorum. Tabii ki sen bilirsin kargosu olarak biliyorsunuz gönderim yapıyorum. Ama herkesin böyle gönlü ola ola bir kargo olsun istiyorum. Şöyle özel tür yine arkadaşlardan bir tanesi. Bakın şurada şu da var da. Daha şu saksıya geçmedim ama aklımdayken koyayım. Şimdi arkadaşlar şuradaki arkadaşların eşlerinden olan varsa, özel türlerimin eşlerinden varsa gönderecektim. Fakat buradakiler biliyorsunuz satılık değil. Fakat şuradakilerden var. Bakın.
Bakın bu Safiye Hanım'ın bana gönderdiklerinden. Ondan sonra şu patlatıyor. Hadi o büyür. Bakın şu var. Çoğunun ismini bile bilmiyorum ama arkadaşlar. Yani türler var. Bakın. Bakın. Bu yeni gelen aeniyumlardan ama bir tane dal olmuş. Gönderiyorum arkadaşlar. Şunun büyüğü var. Bunun büyüğünü gönderirim. Şu satışta değil arkadaşlar. Bu da satışta değil. Bazıları üretimde. Mesela şunlar büyüdüğünde bunlardan yollayacağım. Fakat onların bakın onlardan yavrularından küçük de olsa rastladığımı yollayacağım. Bu kime kargo olursa olsun. Yani niyetim öyle. Şimdi şu tür şu. Çok güzel, çok güzel şeyler var arkadaşlar. Türler çok güzel olmuşlar. Yağmur da yağdı böyle. Kıtır kıtır oldular. Şimdi şu Aeniyum grubu arkadaştan nasıl ederiz de nasıl yollarız? Bakın arkadaşlar. Şöyle olsun da. Bakın arkadaşlar şu geniş yapraklı Aeniyum arkadaşlar.
Şundan, şu çok güzel bir tür. Ondan ben de çok vardı. Gönderdim biraz. Yine buralara saç olmuş. Gönderdim. Bakın şu yine özel tür. Fakat şu anda göremiyorum. Ay, ince uçlu makas olmaması çok kötü. Şu. Bu neredeydi ya? Şunda vardı. Şu anlık bir tane kalmış gözüküyor. Diğer saksılarıma bakacağım. Şimdi şunlardan koydum. Şunu koydum. Şunlardan koydum. Şu arkadaştan da koyayım. Keşke yapraklarını alıp mı? Öyle yapsaydım değil mi? Ama ben de bazen böyle gafil avlanabiliyorum ya. Neyse. Şimdi kalançonun arkadaşlar normalinden. Bu çok güzel. Geçenlerde bir tane hoca arkadaşımızın doğum günü gibi bir şey vardı arkadaşlar. Bir günü vardı. Neyse. O zaman dediler ki hocam dediler çiçek sepetinden almaktansa senden alalım dediler. Sağ olsunlar. Bu da bu. Onlara çiçek hazırladım arkadaşlar. Şu o kadar güzel durdu ki aranjmanda. Çok beğendim. Arkadaşlar bakın. Şöyle Albert'ime normalde ben de zaten var olan iki tane Albert Baynes var diye biliyorum. Albert'imin bir tanesinin şöyle şöyle arkadaşlar küçüğünü göndereceğim.
Kendisi de belki buna çok şaşıracak arkadaşlar. Şöyle bir tane yaprak bırakabilseydim oradan büyüyecekti ama şöyle bir Albert'e göndermek istiyorum arkadaşlar. Çok güzel. Şunlar da Albert diye düşünüyorum. Ha, arkadaşlar şimdi benim şurada da bitkilerim var. Ha, makas da buradaymış ya. Sensizlikten ne çektim be. Şimdi arkadaşlar şurada benim trompettalarım var. O işte yaprak çıt diye kopuyor arkadaşlar. Şu yaprağın bu kadar çabuk kopması. Şu trompet ama ya böyle kopup dağılmasın istiyorum. Gidene kadar dağılırsa, eğer bu trompettaysa, evet trompetta. Hatice Hanımcığım, çok şanslısın. Çünkü trompetta herkese göndermek nasip olmadı. Bakın arkasında uğurları var. Trompetta herkese nasip olmadı. Şurada da var. Bu trompettayı da o diğer arkadaşa gönderirim. Şimdi şurada arkadaşlar şurada şu büyük bitkinin yavrusu var. Yaprağı da koptu. Neyse. O büyük bitkinin, bakın herkese nasip olmaz.
Şurada yine var. Bunu da diğer arkadaşa göndereceğim. Böyle çift kargo yapınca arkadaşlar herkese aynı olsun istiyorum. Bir dakika mesela bir kargo daha yapacağım zaman falan yok. İşte ben de diyebilirim. Ama şu anda bunu demek istemiyorum. Çünkü iki kişiye birden gönderiyorum. Ve bir tercih yapmış gibi oluyorum. O tercihimi de iki takipçimden yana kullanmak istiyorum tabii ki de. Şu da polis rozeti olan arkadaşlar. Çok güzel bitkiler koydum arkadaşlar. Şunlardan koymuyorum diye hiç aklınıza gelmesin. Bunlar da zaman zaman bakın sen bilirsin kargosu gibi hazırlıyorum. Ve hemen sen bilirsin kargosu gibi özel türleri de gönderiyorum arkadaşlar. Şurada da güzel türlerim var benim. Ama sulanması mı lazım, gün ışığı mı görmesi lazım. Var bir derdi şunun mesela. Arkadaşlar şunun var bir derdi. Çok güzel bitkiler. Harika. Diğer balkona geçelim. Şimdi tekrar videoyu açtım arkadaşlar. Ve bakın benim şu bitkinin burada küçük bir yavrusu var. Normalde bunları yani kopartmasam iyi. Fakat giden kargoda gitsin arkadaşlar. Bakın Hatice Hanımcığım, bu bunun. Bu. Bu kadar küçük olduğuna bakmayın. Bütün burada kocaman bir tane vardı. Bütün türlerden koymak istiyorum ki giden herkes de her türden olsun. Bu da çok güzel bir tür. Bu da çok kocaman, bu saksıyı dolduran bir türdü. Kellesini aldım, göndermiştim. Bu arada şunu almam lazım. Bir dakika.
Senin oradan çıkman lazım. Aa, iyi. Bakın burada Fred varmış. Fred var mı yok mu kafamda dolanıp duruyordu arkadaşlar. Fred var mı? Şu da şu çiçek, şunlar çiçek açsın diye bekliyorum. Bakın şunlar çiçek açsın diye bekliyorum. Yoksa şuradan keseceğim. Bakın buradan kestiğim için ne oldu? Buradan çiçek dalını kesmiştim ve tekrar yavru verdi. Aslında kesip böyle dikmek lazım ki yavru versin. Şimdi arkadaşlar şu arkadaşı biliyorsunuz. Şu arkadaşı nasıl edelim? Bu bana Safiye Hanım'dan gelmişti ve çok güzel bir tür. Bakın şu var ya, şu ve şu. Bunların birisini bir arkadaşa göndereceğim, birisini de diğer arkadaşa göndereceğim. Niye gelmiyorsun sen? Bakın arkadaşlar, şunun aynısını, şuradan bir çiçek sapı geliyor. Hiç sen gövdeyi yormadan seni keselim kardeş. Oo, şuraya bakın ya, çayır olmuş. Bakın arkadaşlar, şunun da yağmur çok yağdı ya, çok incecik bu Aeonium'un variegate bu yavrusu büyümüş. Bakın şöyle gelince köklenecektir arkadaşlar.
O değil, şu makası atacağım aşağıya da. Git bir de aşağıdan makas al. Bu arada aşağısı bahçe. Gerçi aşağısı bahçe olsa ne olacak? O bahçeye attığımı gören altta bir teyze var. Ona bile söyleniyor. Aa, bu buradan sökülmüş. Sökülmüş. Hadi bakalım. Sen burada dur. Pikroz. Arkadaşlar pikroz koymadım. Hiç. Az kalsın unutuyordum pikrozu. Pikroz çok güzel. Çiçeklerin, sukulentlerin en güzel böyle şeylerinden şu arkadaş. Bu da özel türde arkadaşlar. Sukulentlerin en güzellerinden. Şöyle biraz daha yaprak yolayım. Yaprak yolarken görüveriyorum. Krap da koymadım biliyor musunuz? Normal krap da koymadım. Yoldukça bir şey görüyorum. Bakın arkadaşlar, şundan gönderemiyorum ama yaprağından göndereceğim. Bu çok güzel bir tür. Çok özel bir tür. Çok da herkeste olmayan bir tür. Yaprağından göndereceğim. Yaprak gönderme olayı çok yok bende biliyorsunuz. Çünkü bitkiler küçülüyor. Bitkiler de küçülsün istemiyorum. Çünkü direkt yolluyorum. Onu göndermeyeceğim için, benim anaçım olduğu için arkadaşlar ondan koymak istedim.
Senden de koyayım mı? Bakın arkadaşlar, burada olmuyor. Bak balkon içinde. Şuradan da burası bizim balkonlardan silkeleme hakkımız var. Şuradan bir şeyler silkeliyoruz. Ondan sonra buradan benimkisi şey olduğu, artırım payı mı diyorlar, ne diyorlar? Öyle bir şey olduğu için alt katımdaki daireye zararım yok ama yine de buradan silkelediğim için şu meydanı şuraya açıklık bırakıyorum. Onu yukarı çıkartamıyorum ama bence onu yukarıya çıkartmam lazım. Çünkü yok, olmuyor. Şimdi şunlardan koydum arkadaşlar. Bundan koydum, şundan koydum. Ondan sonra şunlar neymiş? Yapraklar. Bakın arkadaşlar, ayenium. Evet Hatice Hanımcığım. İnşallah sana geldiğinde sen de benim kadar severek mutlulukla büyütürsün. Böyle gider gelirsen de onlara bakarsın. Ne oldular? Yapraklarından yavruları çıktı mı? İn mi oldular, cin mi oldular? Böyle gider gelir bakar bakar. Sen de seve seve büyütürsün. Rabbim sana da hayırlı etsin. Alan herkese de hayırlı uğurlu etsin. Farkındaysanız arkadaşlar böyle neydi? Saksım dağılmış durumda. Bakın, baktım, son konuşmayı yaptım. Tam kapatacaktım. Şu türün, şu özel türümün yaprağından da göndereyim dedim. Çok yaprak göndermeyeceğim ama göndereyim dedim arkadaşlar. Lovely Rose'un da yaprağından bir tane göndereyim. Bakın çok tatlı. Neyse arkadaşlar. Aklıma gelirse yine yapraklardan atarım. Normalde yani yine diyorum arkadaşlar, yaprak göndermiyorum. Yaprak göndermeyeceğim de. Fakat böyle bugün böyle bir içimden geldi. Neyse arkadaşlar. Dibinden de kopmuyor ya. Yok, dibinden kopmuyor. İnat ettim, senden bir tane yollayayım. Neyse, hoşça kalın.